senin kalbinden sürgün olduğum için. Bütün sürgünlüklerin bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, Yolcuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Ah falanik olmaz abla. Muzlatma dünya sürgünüm benim. Güneşi bahardan koparıp Aşkın bu en onulmazından toparım Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah! Uzatma dünya sürgünüm benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil. Ayaklarından belli. Lambalar eğri. Aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğduğu, Büyüktüğü emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanla anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili, en sevgili, bu sapma dünya sürgünüm benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin Suna dediğimse sen Leyla dediğimse sensin Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin Belkıs'ın Boşunaydı saklamaya çalışmam Öylesine aşıkarsın Ve bellisin Kuşlar uçar Senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı En derini Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzakma dünya sürgünüm benim Yıllar geçti Saban o, olumsuz iz bıraktı toprakta yıllar geçti. Saban olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni soldum gece yaralarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. E, Cölgendi, gecemi ayınlatan eşsiz zamba. Hep kanlıca da, emirganda, Dilinin kurşunu şafaklarında seninle söyleşip durdum. Bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Ah layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, Meryem. Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır. Züleyha. Ey ipekler'e yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi Sevgili En sevgili Ey sevgili uzatma dünya sürgünüm benim Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında Köle gibi satıldım pazarlar pazarında Düneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisi kınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda. Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Ah falayık olmasam da Sevgili <laughs> En sevgili En sevgili Uzatma dünya sürgünüm benim Ükendeki kuşlardan ne haber vardır Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır Aşk cilladından ne çıkar Madem ki yar vardır Yoktan da Vardan da öte bir suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden inen bir karar vardır. olmazsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam Külümden yapılan bir hisar vardır. Yeni yeni gibi yiyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sen de anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, en sevgili. Uzatma dünya sürgünüm beni.